Geçen yıl Türk milleti huzur ve sükûn içinde milli ve insani ülkeye aşk ile koşan, kuvvetli ve çalışkan bir varlık gösteriyordu. Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir hale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarat güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Eğitim Masası ailesi hepiniz hoş geldiniz. Bugün otuz Ağustos ve Zafer Bayramımız. Zafer Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum dostlar. Bu yüzden de bugünün hatırına güzel bir video çekmek istedim. Hiç uzatmadan direkt otuz Ağustos Zafer Bayramımızın temelinden başlayarak kısa ve öz bir şekilde otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı sizlere aktaracağım dostlarım. bin dokuz yüz yirmi iki yılının Haziran ayı ortalarında Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa taarruza geçme kararı almıştır. Asıl amaç yok edici bir meydan savaşı yapmak, düşmanı çabuk ve kesin bir sonuç alacak şekilde vurmaktır. Büyük taarruz ve bu taarruzu taçlandıran Başkomutan Meydan Muharebesi, Türk Kurtuluş Savaşı'nın son safhasını ve zirvesini teşkil etmiştir. Mustafa Kemal Paşa üç yıl dört aylık süreçte Türk milletini ve ordusunu adım adım hedefe taşımıştır. Batı Anadolu'yu Türk ordusuna karşı savunmayı planlayan Yunan ordusu, Gemlik Körfezi'nde Bilecik, Eskişehir ve Afyon doğusu ile Menderes Nehri'ni takiben Ege Denizi'ne dayanan savunma hattını bir yıla yakın bir süre ile tahkim etmiştir. Özellikle Eskişehir ve Afyon bölgeleri gerek tahkimat gerekse birlik miktarı bakımından daha kuvvetli tutulmuş. Hatta Afyon'un güneybatısındaki bölge birbiri gerisinde beş savunma hattı şeklinde tertiplenmiştir. Hazırlanan Türk taarruz planına göre birinci Ordu Kuvvetleri Afyon'un güneybatısından kuzeye doğru taarruza geçtiğinde Afyon'un doğusu ve kuzeyinde bulunan ikinci Ordu Kuvvetleri de taarruzla kesin sonuç almak istediğimiz birinci Ordu bölgesinde düşmanın kuvvet kaydırmasına engel olmak ve diğer bölgesinde bulunan düşman ihtiyatlarını kendi üzerine çekmeye çalışacaktır. Süvari Kolordusu da Ağrı Dağı'nda aşarak düşmanın yan ve gerilerine taarruz ederek düşmanın İzmir'le telgraf ve demiryolu irtibatını kesecektir. Baskın prensibi ile Yunan ordusu imhasının gerçekleşmesi düşünülmüştür. İki ordunun insan ve tüfek yönünden aşağı yukarı birbirine denk olmasına karşın makineli tüfek, top, uçak ve özellikle motorlu araçlar yönünden üstünlük Yunan ordusundaydı. Yalnız süvari olarak Türk ordusu üstünlüğe sahip bir taarruz ve özellikle de takip harekatında tank ve motorlu araçların bulunmadığı o zamanki savaşlarda süvarinin oynayacağı rolün çok önemli olduğu yadsınamaz bir gerçekti.
Mustafa Kemal Paşa on dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Ankara'dan Akşehir'e giderek yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki Cumartesi sabahı düşmana taarruz emrini vermişti. yirmi altı Ağustos sabahı Başkomutan Mustafa Kemal Paşa yanında Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa ve Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa ile birlikte muharebeyi idare etmek üzere Kocatepe'deki yerini almıştı. Büyük taarruz burada başlamış, topçuların sabah saat dört buçuk taciz ateşiyle başlayan harekat önemli noktalara yoğun topçu ateşiyle devam etmişti. Piyadeler sabah altıda Tınaztepe'ye hücum mesafesinde yaklaşan tel örgüleri aşıp Yunan askerini süngü hücumuyla temizledikten sonra Tınaztepe'yi ele geçirmişti. Bundan sonra saat dokuzda Belentepe, daha sonra Kalecik Sivrisi düşmandan temizlenmiştir. Taarruzun birinci günü Siklet merkezindeki birinci Ordu birlikleri Büyük Kalecik Tepe'den Çiğiltepe'ye kadar on beş kilometrelik bir bölgede düşmanın birinci hat mevzilerini ele geçirmiştir. beşinci Süvari Kolordusu düşman gerilerindeki ulaştırma kollarına başarılı taarruz, taarruzlarda bulunmuş, ikinci Ordu da cephede tespit görevini aksatmadan sürdürmüştür. yirmi yedi Ağustos Pazar sabahı gün ağarırken Türk ordusu bütün cephelerde yeniden taarruza geçmiş, bu taarruzlar çoğunlukla süngü hücumlarıyla ve insanüstü çabalarla gerçekleştirilmiştir. Afyon Kurtuluş'un şanlı ve şerefli müjdesi olmuş, Başkomutanlık karargahı ile Batı Cephesi Komutanlığı Afyon'a taşınmıştır. yirmi sekiz Ağustos Pazartesi ve yirmi dokuz Ağustos Salı günleri başarılı geçen taarruz harekatı düşmanın beşinci tümeninin çevrilmesiyle sonuçlanmıştır. yirmi dokuz Ağustos gecesi durum değerlendirmesi yapan komutanlar hemen harekata geçerek muharebenin süratle sonuçlandırılması gerektiğini gerekli bulmuşlardır. Düşmanın çekilme yollarının kesilmesi ve düşmanı çarpışmaya zorlayarak tamamen teslim olmalarını sağlama yolunda karar almışlar ve karar sürekli ve düzenli bir şekilde uygulanmıştır. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki Çarşamba günü taarruz harekatı Türk ordusunun kesin zaferiyle sonuçlanmıştır. Büyük taarruzun son safhası Türk askeri tarihine Başkomutan Meydan Muharebesi olarak geçmiştir. Akabine baktığımızda dostlar, otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki Başkomutan Meydan Muharebesi sonunda düşman ordusunun büyük kısmı dört taraftan sarılarak Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın ateş hatları arasında bizzat Zafertepe'den idare ettiği savaşta tamamen yok oldu, yok edilmiş veya esir edilmiştir. Anadolu'daki Yunan kuvvetlerinin yarısı imha veya esir edilmiş, kalan bölümü ise üç grup halinde çekilmiştir. Benim burada bu anlatımımızın içerisinde dikkatimi çeken nokta şu dostlar. Hem iman gücümüz hem de bu kadar yokluk içerisinde ülkesine sahip çıkan bir milletin elinde hiçbir imkanı olmadan toplara, tüfeklere, makinalı tüfeklere, o zamanki Teknolojinin ne kadar gelişmişliğini düşünebilirseniz artık karşımızda o kadar çok teknolojinin yüksekliği var ama biz süngüyle savaşmaya çalışıyoruz ve ülkemizi kurtarmak için hareket ediyoruz ve başarıyoruz da. Siz süngüyle savaşırken karşı tarafın makineli tüfekle saldırması adaletsiz bir durummuş gibi gözükürken adaleti ilahi adalet olarak görüyoruz. İman, cesaret, ileri görüşlülük, bunların hepsi Mustafa Kemal Paşa'da vardı ve insanları taarruza kaldırabilecek kadar da cüretkar bir hareket yaptı. Bu insanlar şu an üzerinde bulunduğumuz toprakları da yaşamamız için o zamanlar kanlarını akıttılar. O yüzden, o yüzden çok ama çok çalışıp teknolojiye ayak uydurup ve ülkemizi kalkındırmak zorundayız. Çünkü tekrardan bir Mustafa Kemal Paşa çıkıp da ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri emrini vermeyecek.